Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir siyakat vesikası okuyacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar şurada elif var. Şu ra harfi elifin yanındaki şu yani. Şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Yapamadım, özür. Evet, ra bu şekilde. Evet, ir yani günlük bizim Rika'da kullandığımız dal harfi gibi ra harfi o şekilde yazılıyor arkadaşlar. İrsa, şu sin harfi irsaliye yazıyor burada. Bu kısma biz met diyoruz arkadaşlar. Metli kısım. İrsaliye. Şu B arkadaşlar. B hazine i. Hatta büyüteyim arkadaşlar daha rahat gösterme açısından. B harfi şu. B ile manasında B ve H var burada. B şu kısım arkadaşlar B'den sonraki H ve Z bitişik yazıldığında ya da C, Z ya da H, R gibi kelimeler burada hazine i yazıyor. Yani içerisinde şu harfi barındıran varsa Cim, Ç, H, H işte. Ondan sonra R, Z ve J de bitişik yazıldığında arkadaşlar ilk hecesi yani şu şekilde yazılıyor. Burada hazine yazıyor. Şurada da hemze bu şekilde yazıyor arkadaşlar. Şu aşağıya yazayım. Burası bu hemze demek. Hazine i. Evet. B hazine i irsaliye i B hazine i. Burada amire R ve H harfi arkadaşlar bitişince şu şekilde almış. Amire i, amire i. Elif harfi şu hafif yukarıdan geliyor. Ondan sonra hafif sola dönüyor arkadaşlar. Bu elif harfi. Keza irsaliye'de de şurada elif'te görmüştük. Evet. Vav harfi şu. Or. Evet. Ra harfi bu şekil or. Dal harfi arkadaşlar tıpkı çok benziyorlar. Hatta aynı diyebiliriz. Hazine derken göstermiştik ya. Dal harfi de arkadaşlar çok yakın imlası. Hatta aynısı diyebiliriz. Tabi bunu okurken biraz daha metnin akışından çıkartabiliyoruz bunu. Burada da orduyu yazıyor. Orduyu.
Çevirelim. Hümayun. Şu H harfi aşağı doğru gelen arkadaşlar. Mim harfi, Y, Vav harfi, Y'nin noktası yok tabi. Şu Nun harfi arkadaşlar. Nun harfi böyle yuvarlak yazılıyor. Genelde tek nokta, noktasız da olabilir. Burada tabi ilk satırda olduğu için ilk satırda bazı kelimeler noktalı yazılabiliyor. Medin hemen altında olan kısımlar için söylüyorum. Evet, Hümayun'u, Ordu-i Hümayun. Şurada vacip yazıyor arkadaşlar. Elif harfi cim harfiyle birleşmiş. Vacip. Eğer vacip ibaresi varsa arkadaşlar bir metinde bilin ki mutlaka ondan sonra bir tarih geliyor. %99 arkadaşlar siyakatte. Mesela burada elif harfi cimle birleşmiş. Şu cim harfi sonra B harfi arkadaşlar. Tabi bunlar için gözümüzün aşina olması gerekiyor. Bu da nasıl arkadaşlar? Çokça belgeleri haşır neşir olmakla elde edilebilir. Tarih gelecek. Tabi tarih verilirken en başına yazılır arkadaşlar. Genelde işte ay adı olur, gün olur. Burada direktmen aylara geçmiş. Evet, burada aylara geçtik dedik. Burada yine Ra harfi, şurada Şin ve Nun, Reşen arkadaşlar. Yeniçerilerin aylık maaşları arkadaşlar 3 ayda bir alırlardı. Bunların adları var. Bunlardan 3 aylık maaşların birinin adı Reşen arkadaşlar. Reşen yani Ramazan, özür diliyorum, R, Recep'in kısa kodu, Şaban ve Nun da Ramazan'ın kısa kodu arkadaşlar. Yani mübarek 3 aylarda alınan maaşa reşen deniliyormuş. Ve lezez yazıyor. Lam Şevval'in kısa kodu. Peltek Z <coughs> özür diliyorum arkadaşlar. Zilkade Za diye yazılıyor. Ondan sonra Zilhicce de peltek Z şeklinde. Burada lezez yani Z'yi almamış, sadece iki peltek Z'yi almış. Lezez şeklinde yazılıyor. O da burada siyakatte bu şekilde yazılmış arkadaşlar. Lezez. Yeri gelmişken arkadaşlar size söyleyeyim. Özellikle arşive çalışırken lütfen yazarak çalışın arkadaşlar. Yani bir defa yazarsınız, 10 defa okumanıza tekabül edebilir. Bu yüzden bunlarda lütfen yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Sene 1023 arkadaşlar. 1023 tarihinde.
Bir vesika. Devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar, an ibaresi dendan manasında. An, şu elif, şu mim harfi arkadaşlar. Siyakatte mim bu şekilde yazılıyor. Emvali, evet, an emvali mukataatı, nokta yok. Mukataatı sizler yerleştirin. Elviye-i, elviye-i, elviye-i livalar demek. Elviye-i meskûrin, meskûrin, mim, peltek, z, kef, vav, ra harfi, meskûrin. Dal olması için kapalı olması lazım yukarıdaki gibi arkadaşlar. Onu da tek biraz 3-5 vesika okursanız dikkatlice gözünüz alışır inşallah. Evet, meskûrin. Meskûreyn diye de okunabilir ama burada elviye dedi arkadaşlar. Elviye çoğul bir ifade. Çoğul ifadeler Arapçada arkadaşlar en az 3'ten başlıyor. Arapçada çoğulun azı 3'tür. Buna cem'in ekalli 3'tür diye de bir ifade var arkadaşlar. Haliyle bu çoğul olduğu için mecburen bu mesküreyn olmaz. Mesküreyn tekil arkadaşlar. İkil yani. Haliyle burası da çoğul olması gerekiyor. Elviye-i meskûrin, yani zikredilen livalar. An tahsili, evet, an tahsili, yani şuranın tahsilinden diyor. Burada Hazret yazıyor arkadaşlar. Şurası. Hazret. Hazret Şems Paşa. Şems Paşa ya da biraz daha Şemsi Paşa da denilebilir ama Şems Paşa yazıyor. Şems Paşa. Noktalar yok. Şurada göstereyim. Tekrar. Şems zaten kolay. Bu pa, bu da şa. Paşa. Burada muhassıl yazıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Muhassılı tamlamalı. Mim burada. Şu ha harfi. Ondan sonra sat ve lam harfi arkadaşlar. Muhassılı. Muhassılı emvali. Yukarıda geçmişti emvali. Bu ibaret çok geçiyor arkadaşlar imla cihetinde. Gözümüzü biraz büyüteyim. Arkadaşlar burada B, Ra, şu mim harfi, vav harfi, bermuceb yazıyor. Bermuceb tamamını okuyacağız da okuyacağız. Burada bermuceb yazıyor arkadaşlar. İyi bakın, iyi bakın lütfen. Hatta durdurun videoyu. 1-2 dakika tefekkür edin arkadaşlar. Bermuceb. Sıkça geçtiği için arkadaşlar buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bermucebi. Devam ediyoruz. Defter yazıyor. Dal harfi. Dal harfi. Defter. Defter. İyi bakalım. Defteri müşarun. Müşarun ileyh. Müşarun ileyh. Evet. Ra harfi böyle, dal harfi böyle arkadaşlar. Tabi noktalı hallerinde düşünün. Mesela Z, J de yine şu Ra gibi yazılır. Ondan sonra peltek Z ve dal harfi bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bunu not edelim. Müşarun ileyh dedik. Şurada V ve şu mim harfi arkadaşlar. Vav harfi, şu lam elif harfi arkadaşlar. Şu iki gözlük şeklinde olan arkadaşlar lam elif harfi. Mevla. Şurada da ta gibi yazmış ama Mevlana yazıyor arkadaşlar. Mevlana. Mevlana. Siyakatte ekseri nokta olmaz ama bazı kelimelerde istisnaen nokta katabiliyorlar. Diye başka kelimelerle karışmasın diye. Tabi siyakatte noktalı metinler de var. Tamamen çoğu yani metnin %90 noktalı olan metinler de var. Onu da söyleyelim. Evet. Müşarun ileyh ve Mevlana. Burada Abd yazıyor. Zaten kolay bir kelime. Abdülkerim arkadaşlar. Abdülkerim. Burada Kadı-ı Nif. Kadı-ı Nif. İzmir'de Kemal Paşa arkadaşlar. İzmir'de miydi? Emin olamadım. Kemal Paşa'nın arkadaşlar eski adı Nif. Evet. Kadı-ı Nif. Ama tabi Nif'in burada el maaş gibi bir ibare var. Ama yanlış okuyor olabilirim arkadaşlar. Ne demek istediğimi bilemiyorum. Sizler biliyorsanız lütfen yoruma yazın. Yani Nif'in tarihçesinde böyle bir şey var mı bilemedim arkadaşlar. Nif burada muhtemelen farklı bir şey. El maaş diye okuyorum. B7 burada B7 arkadaşlar. Bu da önemli. B Yet. El yani eliyle. B7. Buraya iyi bakın arkadaşlar. B7 Mustafa. Mustafa. B7 Mustafa. Mustafa'nın farklı imlaları özellikle siyakatta çokça karşımıza çıkıyor. Lütfen buna dikkat edelim. B7 Mustafa Ket Hudai. Evet, Ket Hudai. Ket Hudai. Çokça zor bir kelime değildi. Müşarun ileyh yine yukarıda çıkmıştı. Burada ikinci bir met daha var arkadaşlar. Alt başlık manasında. Burada da yine yanılmıyorsam arkadaşlar İrsali mal yazıyor. İrsali mal. Yukarıda irsali yazıyordu. Burada da irsali mal yazmış diye düşünüyorum. Ondan sonra da şurada bir sayı var arkadaşlar. Siyakat sayıları ile ilgili videomuz vardı. Lütfen onu da izlerseniz bu kısmı daha iyi anlarsınız. 4-5 ders boyunca biz sayıları, rakamları anlattık. Şimdi detaya girmeden okumaya çalışacağım. Arkadaşlar şu 3 gibi yazıyor. Merre, miye, elf. Tabi merre, miye, elf arkadaşlar yüzlü basamaklarda söylenir. Yani 100.000 ve katlarında söylenir. Haliyle arkadaşlar bu tabi 3 çarpı 100.000 olmaz. Yani 10, 1 milyonlu, özür diliyorum. 1 milyonlu sayılarda kullanılıyor. Mesela 1 milyon yazmak istediğimizde siyakatte arkadaşlar şöyle yazıyoruz. 10 çarpı 100.000. Türkçe mantıkla söylüyorum. 10 çarpı 100.000. Yani 100.000 ibaresi varsa, şu merra miye elf ibaresi varsa, merra miye elf ibaresi varsa mutlaka onun 10 ve katları olan bir sayı vardır. Yani haliyle bu 3 olmaz. Bu 30'dur arkadaşlar. 30 da zaten nasıl yazıyor arkadaşlar? Şöyle şu yazıyorduk. Burada da 30, evet, 30 merre miye elf yazıyor arkadaşlar. 30 merre miye elf, yani 30 çarpı 100 bin ne demek arkadaşlar? O da 3 milyon. Evet, 30 şurada merre miye elf. Lütfen o videolarımızı izleyin. Orada detaylıca anlatmıştık. Ondan sonra 3 milyon cepte. Şimdi geri kalan kısmı okuyoruz. Şurada ne yazıyor? Arkadaşlar Şu 23 yazıyor arkadaşlar. 23 bin. 23 bin. Şimdi bu kısım 20. Burası da 3. 23. Şu 2 arkadaşlar 1000 yapıyor. 1000. Binin katlarında işte arkadaşlar 10 bin, 20 bin, 30 bin gibi rakamlarda şu iki çizgiyi kullanılıyor. Şu 20 arkadaşlar 1'den 99'a kadar olanlarda sayılarda önce küçük rakam yazılır. Mesela ne? 45 yazacağız. 45. Önce 5 geliyor. Ondan sonra 40 gelir. Burada da önce 3, önce 3, ondan sonra burada da 20. Yani 23 bin. Ne oldu? 3 milyon 23 bin. Şurası 200. Arkadaşlar miyeteyn 200. Burada da yine 93 yazıyor arkadaşlar. Önce küçük rakam 3, sonra 9. 93. Yani buradaki arkadaşlar rakam olarak şöyle 3 milyon 23 bin, ondan sonra 293 yazıyor. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar bir siyakat vesikası okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Dediğim gibi bu tarihle ilgili YouTube'da 4-5 tane, herhalde 5 taneydi, ders anlattım. Tahta üzerinden yazdım arkadaşlar. Lütfen onları takip edin. Eğer onları iyi izlerseniz arkadaşlar okuyamayacağınız tarih evelallah yoktur arkadaşlar. Yani tarih sayı olarak söyledim, ifade etmek istedim. İnşallah istifadeli olmuştur bu dersimizde. Yavaşça okumaya çalıştık. Harfleri kısmen göstererek okumaya çalıştık. Sizlere lütfen yazarak çalışın arkadaşlar. Yani ilim yazarak öğrenilir. Bunu tecrübe ederek söylüyorum arkadaşlar. Özellikle bu arşiv vesikalarında ne kadar çok yazarsanız o kadar kısa zamanda kendinizi geliştirirsiniz. Bir tecrübe olarak bunu aktarmış olayım. Teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Konya'dan, Mevlana diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm. Fi emanillah.